Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Bu arada arkadaşlarım beni uyarıyor. Tuna Akdemir hazırmış. Tuna'ya gidelim Beşiktaş'la ilgili detayları almak için. Bak hafiften kar yağışı da var. Tuna'nın hafif böyle bir üşümesi, çok az bir üşümesini de hissediyorum. Beklemeden.
Bağrını açmış Tuna.
<laughs> Evet, gidelim. Hadi Tuna, seni dinleyelim.
Serkan, teşekkürler. İyi yayınlar dilerim hem sana hem de Kaya Çilingiroğlu'na. Vodafone Park'tayız. Beşiktaş Galatasaray derbisi hazırlıklarına burada devam ediyor. Hafif bir soğuk demeyelim, ciddi bir soğuk var burada. An itibariyle kar yağışı da başladı. Vodafone Park'ın aslında dört tarafı kapalı. Rüzgarın etkisiyle kar yağışı biraz önce bize ulaşmıyordu ancak an itibariyle bize de kar yağışının geldiğini söyleyelim. Beşiktaş'ta çalışma saat 11 itibariyle başladı ama ilk 20 dakika içeride çalıştı siyah beyazlar. 20 dakikanın ardından an itibariyle sahaya çıktılar. Biraz önce saha temizlenmişti. Çok hafif bir beyazlık var. Kar yağışı devam ediyor. Kameraman arkadaşım Taşkın'dan bir rica edeyim. Kenarda hummalı da bir çalışma var. Onu da bir göstersin sizlere. Şu anda biraz önce tüm bu ekip saha içindeydi aslında. Saha içini temizlediler. Şimdi kenarı da temizliyorlar. Bu görüntüleri de hemen sizlere aktarmış olalım ve geçelim antrenman detaylarına. Derbiye az bir süre kaldı. Beşiktaş'ta önemli eksikler var bugünkü antrenmanda. Bir kere onu belirtelim. Daha önce açıklamıştı kulüp, bizler de ekranlarda paylaşmıştık. Mert Pjanic zaten derbide oynayamayacak olan isim. Yine Wellington'la beraber bu üç isim derbide yoktu. Josef bu hafta takıma dönmüştü. 2 gündür takımla çalışıyordu ancak bugünkü antrenmanda Josef de Souza yer almıyor. Bireysel olarak çalışacak. Brezilyalı futbolcunun ağrılarının biraz arttığını söyleyelim. Oynayıp oynamayacağı yarınki antrenman sonrasında netlik kazanacak ama an itibariyle Josef de Souza'nın antrenmanda yer almadığını belirtelim. Beşiktaş'ın orta sahası adına önemli bir eksik Josef de Souza. 2 haftadır forma giyemiyordu. Bakalım bu hafta derbide oynayacak mı oynamayacak mı? Oynamayı çok istediğini biliyoruz. Ancak an itibariyle antrenmanda yer almıyor. Onun dışındaki eksiklerden de bahsetmekte fayda var. Mehmet Topal'ın solunum yolu enfeksiyonu var. O yüzden antrenmanda yok. Rıdvan'ın ise dün yapılan antrenmanda adalesini zorladığını biliyoruz ama ciddi bir problemi yok. Yarınki antrenmanda takımla birlikte çalışması bekleniyor. Rıdvan Yılmaz'ın. Ama Beşiktaş'ın yapılan çalışmadaki en ciddi eksiği biraz önce de belirttiğimiz gibi Josef de Souza. Daha önce haberleştirmiştik. Josef de Souza'nın derbide 11'de olmasını bekliyorduk. Antrenmanlara çıkmaya başlamıştı. Ancak bugün yapılan antrenmanlara katılmaması, ki bugün günlerden cumartesi, yarın yapılacak son çalışma, taktik antrenman ve ardından pazartesi günü Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da mücadele oynanacak. Bu bağlamda Beşiktaş adına, orta sahası adına önemli bir eksik olabilir Josef de Souza. Kulüp yetkilileri yarın bize detayları aktaracak.
Teknik direktör Önder Karaveli hemen önümüzde bizlere de kolay gelsin dedi. Önder Hoca da derbiyi kazanarak yeniden bir çıkış yakalamanın peşinde. 15 dakikalık bölüm basına açık olacak antrenmanda, onu belirtelim. Ancak sonrasıyla alakalı da şöyle bir bilgi verelim. Saat 12'de Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi bir açıklama yapması bekleniyor. Büyük bir ihtimalle de bu açıklama olacak. İçeriye geçeceğiz. İçeride Sayın Çebi kameralara açıklamalarda bulunacak. Detayları da canlı yayında TRT Spor ekranlarında sizlerle paylaşacağız. Tabii Medipol Başakşehir ile burada Vodafone Park'ta karşı karşıya gelecek. Gelmişti Beşiktaş daha doğrusu. Orta sahada, defansta bir kurgu değişikliği yapmıştı teknik direktör Önder Karaveli. Cümlemi düzelteyim, bir kurgu değişikliği değil, oyuncu tercihi değişiklikleri vardı. Serdar oynamıştı, Can oynamıştı, Güven oynamıştı. Batshuayi yedek kulübesindeydi, Vida'nın sakatlığı vardı. Ama Galatasaray derbisinde Vida şu an takımla çalışmalara başladı. Galatasaray derbisinde Vida'nın yeniden 11'e dönmesini bekliyoruz. Domagoj Vida şu anda ekranlara da geliyor. Takımla çalışıyor, herhangi bir problem yok. Bu arada şu anda kar yağışı da Vodafone Park'ta şiddetini oldukça arttırdı. Tabii Beşiktaş neden burada antrenman yapıyor? Hemen onun da cevabını sizlere verelim. Nevzat Demir tesisleri bildiğiniz gibi Ümraniye'de. Şöyle bir örnek vereyim. Ben de o bölgeye çok yakın oturuyorum. Bugün gelmeden önce yaklaşık 1 metreye yakın bir kar vardı oturduğum mevkinin etrafında. Nevzat Demir tesislerinde biraz daha azdır ama yine de 40-50 santimden aşağı kar birikintisinin olmadığını belirtelim. Bu bağlamda Beşiktaş daha rahat çalışabilmek için Vodafone Park'ta nispeten daha az kar yağışının aldığı bir bölgede, nispeten çalışmaların daha rahat yapıldığı bir yerde antrenmanını gerçekleştiriyor. Bu bağlamda yarınki antrenmanın burada mı olacağı yoksa Nevzat Demir tesislerinde mi olacağı henüz belli değil. Ama kampını Nevzat Demir tesislerinde yapacak siyah beyazlar. Eğer kar yağışı bu şiddetle devam ederse tahminim o ki burada antrenman yapma ihtimali yüksek siyah beyazların. Ancak bu durum yarın netlik kazanacak. Her halükarda kamp Nevzat Demir tesislerinde olacak ve otelde konaklamayacak. Siyah beyazlar kar yağışı biraz daha şiddetini arttırdı bu dakikalarda, tipi olarak yağmaya devam ediyor. Biraz önce de belirttiğimiz gibi kadroda zaman zaman değişiklikler yapabiliyor teknik direktör Önder Karaveli. Ancak derbide Vida gibi, eğer takımla çalışmalara başlarsa Josef gibi isimleri oynamasını bekliyoruz. Yine orta sahada Can oynarsa Josef, Alex üçlüsünü görme ihtimalimiz yüksek. Güven Yalçın mı, Michy Batshuayi mi? En çok sorulan soru bu. Şu an itibariyle Güven Yalçın'ın bir adım önde olduğunu söyleyelim ama son kararı teknik direktör Önder Karaveli yarın verecek. Vodafone Park'ta karlı bir günde antrenman detayları bu şekildeydi. Serkan.
Bir şey daha Galatasaray derbisi var pazartesi günü ve Galatasaray Barcelona maçından döndüğü için, Barcelona ile oynadığı için maçın tatil ertelenmesiyle ilgili federasyona başvuruda bulundu.
Buyurun.
Bu başvuru resmi olarak Beşiktaş'a ulaştı mı? Ulaşırsa karşılığınız ne olacaktır? Siz pazartesi günü maçın oynanıp oynanmamasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Böyle bir talep bize Galatasaray'dan da gelmedi. Federasyondan da böyle bir bildiri bize gelmedi şu saate kadar. Özellikle futbol maçlarının ertelenmesiyle ilgili kararlar ve yönetmelikler açık ve nettir. Bunlar zaman içerisinde havanın şekline göre, kulüplerin tavrına göre, oynadıkları maçlara göre değişiklik gösteremezler. O zaman daha evvel yapılmış olan uygulamalar haksızlık ifade edebilir. Bellidir bunun kuralı. Sahaya çıkılır, görüş alanı müsaitse maç oynanır. Top yere vurulur, eğer zıplayabiliyorsa maç oynanır. Bunların kuralları bellidir. Bu kuralların dışında gelişigüzel bir karar almayı gerektirecek bir durum olduğunu da düşünmüyoruz. Hava şartları bunlarla bu maçların oynanmasına engel teşkil edecekse oynanmaz, teşkil etmiyorsa bu maçlar oynanır.
Sayın Başkan, gündem dışı bir konu var. Sizi yakalamışken onu da sorayım. Anderson Talisca futbolu bırakana kadar Beşiktaş'ta adı anılacak. Mario Gomez'in olduğu gibi ve şu anda da anılıyor. Evet, Suudi Arabistan'da yıllık 8 milyon euroya yakın ücret alıyor ama Beşiktaş taraftarının hala zihninde yer eden, istediği bir oyuncu. Anderson Talisca ile ilgili bir temasınız, en azından bir mali çabanız, bununla ilgili yeni sezonda bir maaş bütçeniz olabilir mi? Anderson Talisca için ne söylersiniz?
Bizim bütçemiz belli. Sevgili Ceyhun Kazancı Bey'le bütçelerimizi gözden geçiriyoruz. Taraftarı mutlu edebilecek her şeyi de yapmaya hazırız. Ancak getirdiğiniz futbolcunun maaşını ödeyemeyeceğiniz zaman o futbolcuya da zarar, kulübünüze de zarar, taraftara da eziyet etmiş olursunuz. Dolayısıyla Talisca eğer Beşiktaş'ın bütçelerine uygun tarzda gelip oynamak isterse ben de gider koşar, sırtımda onu buraya getiririm. Ama olmayacak duaya bugünden amin demem. Ancak olması için de yolunda bulunurum. Ama olmadığı takdirde de kimsenin niye olmadı demesini de kabul etmiyorum. Bunu da peşinen burada söylüyorum. Talisca gelsin ister miyim? İsterim. Ama benim siyasi, benim ticari ve mali politikalarım ne olacaksa başım gözüm üstüne yeri var. Olmayacaksa Allah yolunu başka ülkelerde, başka takımlarda açık eylesin. Teşekkür ederim. Sağ olun.